Elmalı kek. dört adet kırmızı elmanın kabuklarını soyun. Çekirdeklerini çıkarın ve ince ince dilimleyin. Derin bir kaseye alıp üzerlerine iki yemek kaşığı un, iki çay kaşığı tarçın ve çeyrek su bardağı esmer tozşeker ekleyin. Elinizle karıştırın. Başka bir derin kaseye üç su bardağı kepekli un, bir paket kabartma tozu ve yarım çay kaşığı karbonatı ekleyin. dört adet yumurtayı çukur bir kaba kırın. Üzerlerine iki su bardağı esmer tozşeker ekleyip köpürene kadar mikser yardımıyla çırpın. Yarım su bardağı zeytinyağı, yarım çay bardağı portakal suyu ve yarım su bardağı tereyağı ilave edip homojen bir karışım elde edene kadar çırpmaya devam edin. Elediğiniz unun üzerine bir çay kaşığı tuz ve hazırladığınız karışımı ekleyip tahta bir kaşık yardımıyla bütün malzemeyi pürüzsüz olana kadar karıştırın. Kek kalıbını fırça yardımıyla yağlayın. Üzerine sırasıyla hazırladığınız kek hamuru Üzerine sırasıyla hazırladığınız kek hamurunun yarısını, elmaların yarısını, bir su bardağı ceviz içini, kek hamurunun diğer yarısını ve en sonda elmaların diğer yarısını kat kat olacak şekilde ekleyin. Önceden yüz yetmiş beş dereceye ısıtılmış fırında bir saat yirmi dakika pişirin. Fırından çıktıktan sonra yarım saat soğumaya bırakın. Elmalı kekiniz servise hazırdır. Afiyet olsun.